Arkadaşlar, bugün bomba gibi videoyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle beraber biliyorsunuz bir yarım saat önce falan hiçbiriniz izlemedi ama bir yarım saat önce falan bunun part 1'ini atmıştım. Bir saat önce falan. Part 2 geldi işte. Yumurtaları toplayamıyorum. Sıkıntı var hocam. Sıkıntı. Arkadaşlar bir reset çekeceğim. Arkadaşlar evet. Çok uzun sürdü. Bu arada 226 yumurta topladım. Şimdi şunları koyalım şuraya kızartma yumurtaya. Görüyorsunuz. Evet, şu an 75K'yı bekliyoruz ama kolay bir şey değil. Yani ben bu birikirken yumurta toplayayım en iyisi. Öyle yapayım hatta. Şu an parmaklarımı görüyorsunuz. Öyle mod açtım. Yani ben çok bilmiyorum. O yüzden söyleyeyim size. Yani bilen varsa lütfen linçlemeyin. Arkadaşlar 175K olacak derken durdu arkadaşlar. Ve oldu. Yeni yumurtamızı açıyoruz. 3, 2, 1. Çaydanlık yumurta. Evet, açtık arkadaşlar. Şimdi girdik buraya, geldik. Şu yazlardan kurtulalım. Kurtulduk. Bakıyoruz yeni yumurtamız nasıl. Arkadaşlar parmağımla gösterdim size. Ben de göremiyorum. Neden göremiyoruz arkadaşlar? Sizce normalde şu an görebilmem lazım. Yani görüyorsanız söyleyin. Ha şu mu?
Büyük patlama bitti.
Arkadaşlar yanında arkadaşım var, o yüzden ses geliyor. Çok özür dilerim. Yani benden kaynaklı değil. Neyse arkadaşlar bulamadık. Yumurtayı bir bulamadık ha arkadaşlar. Çok gıcık. Tık. Evet arkadaşlar şu an 250K. Yuh. Çok lazım mı? Arkadaşlar bu arada Rebirth. Böyle yıldız ne arkadaşlar? Obi arkadaşlar, Obi'den elmas mı veriyor? Hemen bakalım arkadaşlar, orta obiymiş. Yapalım. Birazcık ses gelebilir, özür diliyorum.
Arkadaşlar düştük, tekrar deniyoruz. Kolaydan başlayalım. Ben çok kötüyüm hobilerde, biliyorsun. Bilmiyorsunuz da. Neyse. Atladım buraya, atladım buradan arkadaşlar. Geldim buraya. Geldim. Çok güzeliz. Sakinim. Benim biraz tatlı. Sakinim. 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 Arkadaşlar. Ben orta hobiye geçiyorum arkadaşlar. Yaptık. Yaptık. Okey.
Ne oldu lan?
Neyse sakinim. Oh. Arkadaşlar tutun. Tutun. Tutunduk. Top. Kendi top. Toplara geçtik arkadaşlar. Zorlaşıyor. Çünkü orta hobiye geçtik artık. Arkadaşlar sağdan soldan, önden arkaya. Donat. Lan şu zıplama tuşunu tutturamıyorum. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Allah için. Ya çok gittim. Arkadaşlar ben taktım, bunu yapacağım. Arkadaşlar çok küçük. Gıcık bir şey ya.
Ne lan?
Arkadaşlar evet. Ben tıklayamadım çarpıya. Lan çok zor. Çok zor yapıyorum arkadaşlar. Oyunda kasıyor. Normalde çok kötü hobi yapmam ama çok tedirgin olurum hobilerde. Bu da zor.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Tam içinde bağırıyor.
Arkadaşlar olmuyor ya. Çok gıcık bir şey. Yaşayan varsa yazsın yorumlara. Çok zor arkadaşlar. Başaramıyorum lan şunu. Zıplama tuşu nerede? Oyun dondu lan. Arkadaşlar durdu arkadaşlar. Böyle bu taktiği kullanmanızı öneririm. Sponsor yapıyorum size bu taktiği. Tık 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 tık. Tık.
Taktım kafaya. Taktım kafaya sakinim. Taktım kafaya sakinim. Taktım kafaya sakinim. Bitti! Arkadaşlar efsane. İki yumurta. Topla topla topla. Wishlist. Happy birthday Grimace. Hattara guys, bettara guys. I just not the Grimace shake. This is so antiricious. And I thought the Grimace bag. And I lot of conscious. Hepe çepe depe çepe. Aa çikufe. Aa çikufe. Arkadaşlar bu arada pet almaya çok heyecanlıyım. Şu an pet almak için çok bekliyorum. I just not the Grimace shake. This is so untricious. Bu arada çok hızlı geliyor yumurtalar. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım da. Bir dakika daha toplayalım biz bence. 1000, 1500'e ulaşırız. Sizce? Mesela 1000 olmak üzereyiz. O derecede şu an. Hızlı. Şu an camış gibi topluyoruz. İyicene. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sizin videoyu durdurmuşum, ben konuşuyorum YouTube'dayken. Şey değilmiş gibi. Devam ettirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar küfür olabilir. Yan tarafta. Lütfen telif atmayın. Linçlemeyin yani. Allah'ın belası oyun. Arkadaşlar. Bu hobi artık yapamazsa çok gıcık olurum ha. Come on a minute like that. Lan! Bir sansür. Olsa bir şimdi bir şey yapalım. Böyle.
Ya neyse yapalım işte. Arkadaşlar. Şu hobi bir türlü bitmedi. Hep buralarda eleniyoruz. Tam şurada eleniyoruz hep. Elenmedik bu sefer. Burada elenirsek ağlarım. Elenmedik. Pet açabiliyoruz. Pet. Pet. Pet pet pet. Hemen ne olur? Var var var. Hemen petin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Pet açabiliyorum Allah'ım. Bu arada arkadaşlar çok hızlı kastık ya. Durum çılgınlık parası gelince. Şu an gidiyoruz petlere. Bura pet değil mi arkadaşlar? Lan. Pet tarafı nerede oğlum? Of ya. Yani normal yumurtadan açıyoruz. Açtık. Çok uzun zamandır bu yumurtayı bekliyordum Allah. Hay senin vereceğin tilkinin ben. Bum. Bu arada arkadaşlar şarjım 5, videoyu bitireceğim. Pet ne işe yarıyor hemen bakalım. Para. Para işine yarıyormuş. Şunları toplayalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir dakika ışığı açayım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar ışığı. Tamam. Arkadaşlar galiba yeter bu kadar ya. Yani bir de şarjım biter kötü olur şimdi ha. Söyleyeyim size. Hiç iyi olmaz yani. Diyormuş gibi az geliyor. Arkadaşlar. Çok az geliyor. Yumurta çok yavaş. Patlama yaşadı orada yumurta. Koydum bunu arkadaşlar. Şu an yeni yumurta kaçtı? Vardı. Oha 600k. E al. Alalım. Bunu.
Arkadaşlar 750K olabilir şu an her türlü. Olamayabilir de bilmiyorum. Ama olur bence yani. O kadar petimiz var. Pet aldık orada. Öldük kalktık öldük kalktık ya. Şunun paranın sonunu görelim biz. Öbürü milyon istiyor mudur? İstiyordur bence arkadaşlar ya. Yani ilk milyonluk, yani 1 milyonluk. Bunun sonu ben bu yumurtasının sonu. Çok değişik. 781K'da durur bence arkadaşlar. Aa! Başlayalım. Evet arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz. Şunu alalım bakalım yumurtaya. Oo, aa, arkadaşlar. Nerede şimdi yumurta? Bakalım arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bakın. Çok güzel değil mi? Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sen hala mı videodasın?
Evet arkadaşlar. Yani yanımda arkadaşım olduğu için. Arkadaşlar şarjım 2. <coughs> Videoyu bitireceğim. Çok acil bu arada. O kadar acil ki şu an. <coughs> İnanamazsınız. Evet, inanamazsınız. Şarjım 1 oluyor arkadaşlar. Şarjım bitecek, kaydedemeyeceğim. Arkadaşlar. Hemen bitiriyorum videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika yok. Bitiremiyorum. Bitireceğim. Ve video bitti. Arada biraz kasmak zorundayım. Bitti.